O gecenin fazileti yok. Bugünün bilme orucu yok. Orucu, ya yapmıyorsan yapma kardeşim. İnkar edip de milleti de mahrum etme ya. Allah mübarek geceleri günleri var ya. Mevla bizi çok kazandırmak istiyor. Onun için ömrümüz kısa yaptı. Ecrimizi azim yaptı yani. Katlama var bizim ümmette. Bu kadar sevap olur mu? Allah Allah. Sahih hadislerde bu kadar sevap vaat ediyor. 40 milyon haseneden bahsediyor ya. 40 milyon hasene Tirmizi hadisinde. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. İlah vahiden. Ehaden sameden lem yettehiz sahibeten ve la velede ve lem yekun lehu kufuven ehad. 10 kere tekrar etsin. 40 milyon haseneden bahsediyor. Topçu kalkmış. Topçusu popçusu konuşuyor yani. Böyle diye bir müjde yok. Böyle bir çok sevap yok. Uydurmadır. Ya Tirmizi hadisi bu ya. 10 tane bu kelime-i şehadet, uzun bir kelime-i şehadet. 10 tanesi 2 dakika sürmez. 40 milyon erba'ine keteballahu lehu erba'ine elfe elfi hasene. Elf bin demek. Elf, elf bin kere bin milyon demek. Erba'in 40 demek. Ya siz cühela mısınız ya? 40 milyon hasene bak 2 dakikadaki amele veriyor. Demek ki Mevla az amele çok ecir verir miymiş? Vermez olur mu? Bu ümmete mahsus özellikler var.